İşte ikinci videoya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir de değineceğim başka bir konu var. Ee, östrojen hormonu. Bakın arkadaşlar, bir vücut geliştirmeci hormonları çok iyi tanımalı. Hormonlarını tanımayan adam bu işi başaramaz, beceremez. Bodybuilding'i de herkes yapamaz. Fitness herkes yapabilir, güç sporlarını herkes yapabilir. Çünkü vücudun izin verdiği yere kadar bir şeyleri yapabilir arkadaşlar. <coughs> Ama bodybuilding, o yüz yuvarlak adaleler, yüz kilolar, doksan kilolara çıkmak da genetik işidir. Adam kemik olarak kalın, doksan beş kilo ama duruyor patlak patlak durmuyor. Yani genetiğin müsait değil, daha fitness'a müsaitsin. Ivır zıvır klasik body'ye müsait ama bodybuilding, bodybuilding de arkadaşlar genetik destek burada çok önemli. Bunu iyi anlayalım. Yani buraya nokta koymak istiyorum. Bodybuilding'i herkes yapamaz. Herkes yapabilir. Programı, sistemi verir, uyarsın. Genetiğin müsaitse bodybuilding yapabilirsin. Herkes gidip de bir Ronnie Coleman olamaz. Yani adam seksen kilo, şey pardon altmış kilo, bir seksen boy var. Örnek veriyorum. O adam kendine bir Ronnie Coleman yapamaz. Bir, e, bir Kai Greene yapamaz. Bir Markus Rühl yapamaz. Çünkü Markus Rühl'ün, Ronnie Coleman'ın, bu adamların genetiği zaten bodybuilding için yaratılmış. Hani bir Coleman'ı düşünsene, adam su içse büyür. Markus Rühl su içse büyür. Genetik olarak bodybuilding'e yatkın. <clears throat> O yüzden yatkın değilsen yaptığın kür <coughs> bodybuilding'e yatkın adamı yap, bir kür yapıyor. Üçüncü kürde adam dev gibi oluyor. Öbür adam beşinci kürde, altıncı kürde onun yarısına ulaşıyor. İlaçlar aynı, programlar aynı. Niye? Senin vücudun yatkın değil. O yüzden bodybuilding'e yatkınlıktaki amaç da şu, anlatmaya çalışayım. Mantığı şu. Şimdi adı senin hücren, body, bodybuilding yapan adamın vücudu yatkın ise bunun hücresi öbür insanlara göre daha çok karbonhidratı, enerjiyi içinde veya dışında ço- to- toplayıp hacmi büyük tutabiliyor. Daha çok sırtında yük taşıyabiliyor gibi düşünün. Ya bir nasıl anlatayım? Bir, bir pantolon var. Bir pantolonda on cep var. Bir pantolonda iki cep var. iki cep olanla on cep olanı aynı malzemeyi doldurabilir mi? Dolduramaz. Senin hücrende daha çok karbonhidrat tutacak genişlik var ise, yetenek var ise senin daha iri olan, iri olabilirsin. O yüzden sen daha çok karbonhidrat alır ve daha çok sert antrenmanlar yaparsın ve senin hücren daha çok karbonhidratı hapseder <coughs> ve yatkın olduğundaki maksat daha çoğunu hapsettiğin için diğerdeki insanlara göre daha iri olmuş olursun. Yani yatkınlıktan demek istediğim şey bu arkadaşlar. Yani diyorum ya, senin pantolonda iki tane cep varsa O kadarlıksın ya. İstediğin kadar Ronnie Coleman olamazsın. Çünkü o adamda on cep var. Ya ben on cebi yeniden on cebi yapabilir miyim hocam? Genetik olarak bodybuilding'e yatkın değilseniz arkadaşlar ee, sağlığınızdan olursunuz. Böbrek, karaciğeri ele alırsınız. Çünkü genetik olarak yatkın değilseniz zorladıkça ilk elinize alacağınız organ e, ya karaciğerdir ya da böbrektir. Yine karaciğer kendi kendini tedavi edip toparlayabiliyor ama böbrek arkadaşlar kendini yeniden toparlayamıyor. O yüzden vücudunuz bodybuilding'e yatkın değilse lütfen üstüne gitmeyin. Sağlığınız daha değerli. Yani daha çok büyüyeceğim de aşırı sert ilaçlara girmeyin. Zaten bodybuilding'e müsaitsen çok düşük testosteronla bile dev gibi olabiliyorsun yani. Çünkü müsait, yapın müsait kardeşim. Genetik yatkınlığın var. Lionel Messi. Adamın genetik yatkınlığı var. Niye? Top sürerken top ayağından açmıyor. Çok kısa kısa açıyor ve top ayağına yakın olduğu için çok iyi çalımlar atıp topu çok iyi kullanabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Bu genetik yatkınlıktır. Ee, o yüzden Messi'nin oynadığı topu herkes oynayamıyor. Çünkü adam genetik olarak elde ettiği bir şey bu. Bir Ronaldo Messi gibi top süremiyor. Bir Messi'nin meziyetleri Ronaldo'da yok. Ronaldo başarılı olabilmek için yirmi dört saat çalışmak zorunda. Hep üstüne koymak zorunda. O yüzden Ronaldo çalışmanın, programın, bilimin, ilmin eseri. Lionel Messi de genetik yatkınlığın eseri. Ama e, ne olursa olsun e, Messi'yi düşünsenize, Ronaldo kadar çalıştırdığımızı, biyonik adam yaptığımızı, o yetenekle bir de onu eklediğiniz zaman Messi uzay kainatın en iyi futbolcusu olur. Ama e, işte anlayın arkadaşlar, genetik olarak yatkınsanız bodybuilding sporunda çok düşük içeriklerle de orta halli beslenmelerle de belli bir noktaya gelirsiniz. Vücudunuz çok iyi tepki verir. Yatkın değilseniz uğraş babam uğraş, uğraş babam uğraş, bir noktaya gelemezsin. Hep böyle dersin ya hocam bir seksen beşi geçemedim ya hocam. Ama yatkın adam seksen beşte geçer, doksanda geçer, doksan beşte geçer, yüze de gelir yani. Yatkınlıkla alakalı. Ama bodybuilding'de arkadaşlar e, verdiğiniz emeğin karşılığını beş yıl sonra genelde alırsınız. Hani orada hemen bir yılda, iki yılda hemen e, vücudunuzdaki genetik olarak Vücudunuzu sınayamazsınız. Ortalama üç ile beş yıl diyorum ben buna. Zaten beş yıl sonra artık senin genetiğin nedir ne değildir çok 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 iyi belli olur. Yani bir adam iki yıl sonra da o genetik, o on cepli genetik kendini gösterebilir. Çünkü adam çalıştıramaz, vücut açılamaz. Hani şöyle söyleyeyim, kapalıdır onlar açılır. Çalıştıkça vücut zorlar, kendini o noktaya getirir. Kimi bünye iki, iki cep vardır ama beş cep daha kapalıdır. Çalıştıkça bünye onu da başarır. Kimi vücut yeteneklidir. Kendini o şekle sokabilir. Ama kim vücutta hiç yoksa yapılan her şey boşunadır ve sağlığınızı elinize alırsınız. Bu çok önemli arkadaşlar. Genetik yatkınlıkla alakalı. Şimdi bir işe genetik yatkınlıkta şu şey çok önemli. Güce, güç sporlarına genetik yatkınlığınız var ise, güç sporlarına genetik yatkınlığınız var ise arkadaşlar, siz çabuk yorulursunuz. Şey, koşamazsınız. Seri olamazsınız. Çünkü e, siz çok güçlü ve hızlı bir şekilde, nasıl anlatayım? Pardon. Siz daha az oksijen yakarsınız. Yani patlayıcılığınız daha azdır. Hani bir lokomotif gibi çalışmaz hücreler. Hani bir lokomotif gazı şeyi buharı boşaltır ya. Çuf çuf <laughs> kuş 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 yapar. Buharı atar ya. O şekil çalıştığı zaman ne olur? Lokomotif çok hızlı bir şekilde roket gibi fırlıyor. Ama bir hücre oksijeni az yakıyor ise, yani bu içeride onun çok güçlü olduğunu gösterir. Ee, bu güç sporuna yatkın olduğunu gösterir. Ama e, oksijeni hızlı yakamadığı için de seri, hızlı, çevik de olamaz. O yüzden kimi insan genetik olarak hız sporuna yatkındır. Kimi insan da genetik olarak güç sporuna yatkındır. Mesela kırmızı e, kan hücresi, gri kan hücresi, beyaz kan hücresi diye üçe ayrılır. Beyaz kan hücresi vücudun daha çok, daha az oksijen yaktığının, yani düşün içeride oksijen az ki e, beyaz. Öbüründe kırmızı ki içeride çok oksijen yanıyor ki enerji artıyor ki kırmızı gibi, mantık olarak anlayın diye söylüyorum. Gri olan da bunun arası. Mesela koşucu kırmızı kas, kırmızı şeye sahiptir. Bir maratoncu kırmızı hücreye sahiptir. O adam maratoncudur, güreşçi olmaz.
Ama e, bir adam griye sahiptir. O adam futbolcu olabilir. Çünkü orta sahada güç de lazımdır. Koşmak da lazımdır. Yani ara sporu, o hem gücün hem seriliğin ihtiyaç duyduğu sporu o gri kas hücreleri olan, sayısı çok olan kişiler daha başarılı olur. Adam kırmızı kan hücresi çok fazla. Bu adamı koşucu yapacaksın. Futbol oynuyorsa sağa sola açık yapacak. Koşacak, depar atacak. Ama sen adamın genetik olarak özelliği bu. Ya gidiyorsun kırmızı kaz, kırmızı hücreli adamı güreşçi yapmaya çalışıyorsun. Başarılı olamaz kardeşim. En iyi tekniği, taktiği de öğret. Çünkü genetik olarak müsait değil ki bu adam. Ama adam var, genetik olarak beyaz kas şey hücresi var. Sen bu adamı da koşturmaya çalışıyorsun. Bu çok koşamaz. Nefes nefese kalır. Başarılı olamaz. Yani yurt dışında kas biyopsisi denen bir şey var arkadaşlar. Kasınızdan parça alıyorlar. Kasınızdaki hücrelerin rengine göre, içeride yaktığı oksijen hızına, ıvır zıvırına bakarak güç sporu, çeviklik sporu, hız sporu, işte ara spor bilmem ne diye çocukları doğru spora yönlendirerek ve başarılı sporcular elde ediyorlar. Ben genelde beyaz kas hücresine daha çok sahibim. Çünkü antrenman yaptıkça güçleniyorum. Daha ağır kilolar kaldırıyorum. Ama koş desen koşamıyorum arkadaşlar. Zorluk çekiyorum. Ama yürü desen saatlerce de yürüyebiliyorum. Ama koş deyince koşamıyorum. Gücüm var. Güçlü adam yürür de yürür. Ama koşturamazsınız beni. Çünkü e, çok oksijen yakabilecek kabiliyete sahip değilim içeride. Yani lokomotif gibi çalışacak hücre yapısına sahip değilim. Ama kim adam da var koşu bandına çıkıyor. Bir saat koşuyor kardeşim. Lan diyorum nasıl koşuyor bu adam ya. İmreniyorum adama ya. Adam harbi harbi koşuyor valla. Ama kırmızı kan hücresine sahip. Çünkü o da benim gibi iri olamıyor. O da bana uzaktan bakıyor. Vay be şu adam gibi iri olsam da güçlü olsam. Ben örnek veriyorum yatıyorsam iki yüz kilo bench press'e. O adam yatıyor elli altmış bench press'e yani. Ama aradaki fark ne kadar o adam kendini zorlarsa zorlasın bir ben olamaz. Ben de ne kadar kendimi zorlarsam zorlayayım o adam olamam. Genetik yatkınlık burada çok önemli. Üçüncü videoya geçeceğim arkadaşlar. Ee, oradan devam edeceğim. Saygılar, sevgiler.